Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir video var. Bakalım arkadaşımız ne yapıyor, görelim. Evet, boruyu böyle geçirmeye çalışıyor. Ama büyük boruyu geçirmeye çalıştığı için olmadı. Boruya V şeklinde çizdi ve orayı maket bıçağı yardımıyla kesiyor. Evet, izliyoruz. Elektrik bandı, evet, sıkıştırdı. Elektrik bandıyla saracak, sıkı yapacak ama yine olmadı. Yine büyük geldi ve elinde küçük boru var. Elinde küçük boru varsa niye büyük boruyla uğraşıyorsun ki arkadaşım? Öyle de bir saçmalık var. Tekrar oynatalım. Gördüğünüz gibi büyük boruyu sokmaya çalışıyor ama yani ne gerek var buna? Elinde küçük boru vardı, az önce gördük. Bakalım. Maket bıçağıyla kesiyor V şeklinde. Arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu işe yarar mı? Yaramaz mı? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Evet, gördüğünüz gibi küçük boru varmış. Niye büyük boru diye tutturdu anlamadık. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.